Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars çekmiyorum. Evet. Bugün e, Ex Alper'in videosunu yayınlıyorum. Neden mi? Ben bu normalde Brawl Stars çekecektim. Hatta Brawl Stars'ın kapanmadığıyla alakalı bir video çekecektim. E, ama şu an benim telefonumda bir arıza var. Şu an şarjda çekiyorum videoyu. Ama şarjımı bir göstereyim size, yüzde yetmiş. Neden şarjda çekiyorum? Arkadaşlar şu, şu an telefonda tuhaf bir şekilde şarjdan çekince telefon kendini yeniden başlatıyor. Yani şarjın yeri birazcık oynasa şu an yayın gidecek. O yüzden Brawl Stars çekeyim desem yani onda cihazı hareket ettirmem gerekecek. Onda da bir kaydın gitme riski var. O yüzden e, e, başka bir YouTuber'ın videosunu yayınlayayım dedim. Ama yani bu sorun düzelince e, e, Brawl Stars videoları atmaya devam edeceğim. Neyse o zaman videoya geçelim.
O Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Karşınızda lan bir saniye. Kafama çöp tenekesi mi düştü? Lan lan lan. Fakir hesaba gelince çöp düşüyor. Zengin hesaba gelince altın düşüyor ya. Bu nasıl iş?
Ne yapalım?
Ha arkadaşlar bir de söylemeyi unuttum. Bu e, videonun konusu fakir hesap ve zengin hesap. Exo Alperen şöyle bir e, şey yapıyor. Bir tane zengin hesap, bir tane de fakir hesap var. O bir zengin hesaba deli gibi para harcıyor. Fakir hesaba hiç harcama yapmadan e, e, oynamaya çalışıyor ve hangisi daha iyi onu görmeye çalışıyor. Neyse videoya devam edelim.
Burada altın mı var? Sadece fakirlik ve çöp var. Neden? Yıllar oldu.
Ağlattın beni lan. <laughs> Bugün fakir hesabı o fakirliğinden ve sefaletinden arındırıyoruz eksalisi.
Nasıl olacak lan o?
Yani tabii şimdi yüzde yüz olarak arındıramayız yani. Burası fakir hesap. Hiç para harcamıyor. Ama yapılabilecek en iyi şeyi şu anda yapacağız.
Neymiş o?
Ne biliyor musun Mortis Reis? Tam olarak eğer şu anda kazanırsak hesabı bin kupa yapıp kupa yolunun aşamalıyı açmak. Ve aşamalıyı açınca da aşamalı oyuna girip ilk aşamalı kutumuzu açmak ve bu aşamalı kutu sayesinde fakir hesaba harika şeyler çıkarabiliriz.
Oha! Yani bizi fakirlikten kurtaracak bir yol mu?
Evet Mortis Reis, evet bu fakirlik ancak güzel kutular açarak düzelebilir. Eğer bu aşamalı kutumuzdan güzel bir şey çıkarırsak daha az fakir olabiliriz.
Oley oley, daha az fakir olacağız oley.
Şimdi şu an, şu an görüyorsunuz bakın sadece on iki kupa lazım. Eğer on iki kupa kazanırsak direktman bin kupa oluyoruz, aşamalı açılıyor.
O zaman öyle girelim.
Benim de yani şimdi kimle girsem ki oyuna?
Belli tabii kim ne olacak ya?
Sen de dur Mortis ya. Her lafa atlıyor. On üç savaşçı var fakir hesapta şu an. Zengin hesabı arayı açtı gidiyor. Yakalamamız lazım. Ben şu an Bull Race'i alacağım lan. Bull Race'i yükseltiyorum şöyle bakalım. Aha da altı seviye yapalım yükseltiyoruz. O kadar olsun yani. Biliyorsunuz fakir hesapta üç seviye yükseltiyordu. Çok fazla enerji ve para yok diye ama artık altı yapalım. Azıcık güç lazım.
Doğru diyorsun. Fakiriz ama altı seviye yapacak gücümüz de var aga.
Değil mi Bull Race? Ben seçtim o zaman oyuna giriyoruz bakalım. Şu an bir kere yenmemiz yeterli. Aşamalıyı direkt açıyoruz ve kupa yolundaki tüm ödülleri toplayacağız.
Ben şu ortaya bir girdim mi var ya bitti bu.
Hadi bakayım. Oh, oh, oh. Ulan altı seviye bu bu üç bin üç yüz vuruyor ekstra sıfır enerjiyle. Manyak bir şey ya. Gel buraya gel. Sen nereye kaçıyorsun ezik bu.
Alpo.
Tamam tamam bir saniye. Sakin ol, sakin ol. Sakin olun ya. Bay bay. Of yok ettik. Yok ettik. Forlu geberteceğim hemen, bakın şimdi izleyin. İki vuruş. Bir, iki. Of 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 of.
Oy kuzum.
Çok iyi. Şunları aldık mı? Bay bay Mortis de geberdi. Enerjimiz şu an on oldu. Bir vuruşum artık yok. altı bin altı yüz falan vuruyor. Bir saniye. Bakalım ekstra şu an tek vuruşta öldürebileceğiz mi şu gariban Penny'yi?
Bence öldürürüz.
Ve buradayız. Bakalım. Ekstra şu an bakın bir vuruş. Hazır mısın? Bir tane vurdum. yedi bin iki yüz altmış vurdu be. Ulan fakiriz ama. Vurduk mu da oturtuyoruz ha.
Oturturuz lan tabii.
on kupa geldi şimdi. beş kupada kazanma serisine geldi bakın. yetmiş beş kazanma serisi. Gelsin bakayım kupalarımız. Of of. Hiç kupa oldu be. Başardık lan.
Çok kolaydı.
Ve şimdi artık kupa yolundaki ödüllerimizi topluyoruz bakalım. iki yüz altınımızı aldık. İlk kutumuz geldi. Hemen açıyorum şöyle. Hop Ender yani. Kötü. Süper Ender'in altını ben iyi saymıyorum yani. Kötü bence. Çünkü daha altı yok mesela. Ender yani. Bir tane daha kutu geldi. Ama şimdi aşamalıyı açıyoruz bakalım. Tıkladım, fakir hesabı aşamalı geldi be. Anladım diyorum. Ve artık aşamalımız burada. Of, diğer oyun modları da geldi. Harika. Şu an tüm modları açtık artık fakir hesapta. Güzel. Yeni sezonda tıklayayım bakayım. Of bu nedir ya? İyileştiren Meltem. Pasif iyileşme dışındaki tüm iyileştirmeler yüzde otuz arttırıldı. Oha mükemmel lan mesela. Edgar için de harika. Hep iyileşir. Elini çabuk tutulanmış bu ne? Oyun modunda özel tüm hedeflere iki kat hızlı ulaşılır. Yuh, mesela sıcak bölge geldi. İki kat daha hızlı olacak bölge. Çok iyi lan. Sen sırası biliyoruz. Mermimizi bir daha dolduruyor. Şu anda bronzdayız. Eğer birkaç gün yenersek bu durumda beş yüz puan girebiliriz. Şu an sıfır puandayız ve ilk aşamalı kutumuzu açabiliriz.
Açar mıyız diyorsun?
Açarız burayı.
Hadi bakayım o zaman.
Dükkanda bir şey var diyor. Bakayım bir. Günlük ödül mü acaba?
Oh beleş.
Bakıyorum. Günlük hediye almışım. E ne o zaman bu? Oha! Hiper şarj mı hem de Shelly'e. Alayım lan bunu hemen. Ödülü hiper şarj almak için Shelly on beş seviye olmalı. <laughs> O zaman ekstralenizi Shelly'yi on beş seviye yapıyoruz yakında ve fakir hesaba ilk hiper şarjımızı almış olacağız. Süper olur var ya.
Oha lan, inanılmaz bir şey olur.
Gerçekten aşamalı herkesi yok ederiz Shelly'yle bu sayede. Bakalım seçiyorum bakalım. dokuzuncu seviyede üç savaşçı mı gerekli? Nasıl ya? Aşamalı şu an giremiyor mu? Oha, ekstralesi çok kötü. Bir saniye. Savaşları yükselteceğiz şu an mecburen yani. dokuz seviye ben nasıl yapacağım ki şu an? Bilmiyorum vallahi yetecek mi? Frank'imizi yapıyoruz şu an. Şu an sekiz. Aha eşyalar açıldı. Lan bunlar bile kapalı ya. O kadar zor durumdayız ha. dokuz yapıyorum şu an yani ucu ucuna belki yeter ve aşamalı girebiliriz. Yıldızlarını açtık harika. Tamam Frank'imiz şu an dokuz. Bir tane tankı yaptık yani. üç farklı karakter türü yapayım ki en azından oynayabilelim. Mesela bir tane de atıcı yapalım bence. En mantıklı atıcı burada tabii ki de Dynamike Reis. Evet, çok mantıklı tercih. Dynamike yapıyorum bakalım dokuz seviye yani şu anda bu bilmiyorum çok iyi olacak mı kötü mü olacak göreceğiz. Bayağı bir şu an güç puanlarım ve altınlar gidiyor. Ooo Exo üstte bakın iki bin yüze düştü ya. dokuz yaptık Dynamike. Of çok kötü oldu Exo şu an. Planlarımda hiç yoktu böyle bir şey. dokuz seviye üç karakter gerektiğini ilk defa öğrendim şu an. Son karakterimizde uzaktan vurabilen birisi olması lazım. Yani tankımız var Frank, atıcımız var Dynamike. Son kişi de hani Piper olsa onu yapardım ama o da yok. Jesse geliyor aklıma, Colt geliyor. Emiz mantıklı. Ben Exo'yu şu an bir çılgınlık yapacağım ve Colt'u yükseltiyorum. Yani Jesse çok güçlü oluyor taretini falan koyunca ama şu an hiper şarjımız yok. Ondan sonrasında yıldız gücü hiçbir şey yok yani. O yüzden Jesse'nin tam gücünü kullanamayacağız gibi geliyor ama Colt'un kendisi güçlü.
Arkadaşlar reklam verdi. <laughs>
O yüzden koltuğu yükseltiyorum. Bakalım kostümümüz de var. Koltuğa bakın. Aa, şöyle arttırıyorum. Bakalım şu an çok gidiyor. yedi oldu. sekiz oldu.
Ya oğlum bitirdim bu puanları.
Gerçekten bitti Exalis. dört bin vardı. Hepsi bitti ya. dokuz yapıyorum bakalım koltuğu. Oo, gitti gitti gitti. Bakın artık yükseltemiyoruz bile. Ucu ucuna yetti tam olarak. Altınımız neredeyse sıfır. Güç puanımız neredeyse sıfır. Hepsi bitti.
Ya olsun olsun hallederiz.
Umarım ya. Hadi bakalım şu an aşağıdan yüksel seçiyorum. Ve sonunda girebiliyoruz. Sadece üç karakterle hem de.
Ya bu kadar takma kafanı halledeceğiz.
İyi bakayım Colt Reis öyle diyorsan. Oynaya bastım o zaman. Aşamalı giriyoruz şu an. İlk defa fakir hesapta. Şu beş yüz puan yapalım ve direkt yok edelim. Savaşçını seçmezden üç karakterim var. Yani Colt seçmek sadece şu an mecburen. Çünkü bu haritaya en iyisi Colt gider. Bir de Tiratış gelmiş. Tam Colt'luk yani. Bakın takım arkadaşımıza bak, on bir seviye buz. <coughs> Karşıya bak, kostümlü broklar falan prolar geliyor.
Yok edeceğiz lan, yok edeceğiz.
Gerçekten ya. Esas var ya, fakir hesabı şöyle ustalar falan yapsak manyak ödüller kazanır yani. Bir sürü efsane kutular, bir sürü şeyler çok hızlı gelişir bence.
Bence de.
O direktman yok ediyorum bakayım. Oy, ilk gebertişimizi yaptık ve Bo Reis'i yok ettik. Öldüm öldüm. Neyse sıkıntı yok, takımımız bayağı iyi çünkü. Takımı bayağı beğendim. Şöyle vuralım. Oy, Bo'yu bir daha yok ettik. Gel bakayım sen buraya gel. Gel ben Brock Reis. Geber geber. Lan ölsün oğlum. Öl lan. Ooo, Brock'u çok mal gibi öldürdüm ya. Yani öldürdüm ama zor oldu. Zaferimizi aldık ve yüz puan geldi. Çıkış diyorum şimdi bir daha gidiyorum. Bu sefer umarım şu iyi bir harita gelir, Frank alırız. Oy, savaş topu geldi. Tam Frank'lik lan. Direkt esası Frank alıyorum bakalım. Yani şu an dünyadaki en kötü aşamalı mod ekranı budur herhalde. Yani üç karakter var sadece. Her şey kilitli ve bu üçüyle oynayabiliyoruz sadece. Hiçbirisinde ne eşya var ne yıldız gücü var, hiçbir şey yok. Çok zor durumdayım. <laughs> Ama bence çok doğru karakterler maxladık. Çünkü tankımız var, atıcımız var, sniper'ımız da var. Kol. Ne gerekirse yani haritaya uygun bir şey alabiliyoruz. Mesela üç tane tankı yükselsek bayağı sıkıntı olurdu.
Bence de ama çok doğru bir hareket yaptık. Tebrik ediyorum.
Çok sağ ol. Frank Reis, of, geberdi bu da, bay bay. Şu an direkt gol attık bence ya. Bizi şu an durduramaz yani bunlar. On attı. Fakir hesap gol attı be. Çok güzel maxladık. Vallahi çok güzel maxladık. İçimizden Mortis falan gelmiş mesela ama ilk yapmadık Mortis'i. Çünkü yapsak bayağı sıkıntı olacaktı bence. Bakın şimdi. Uzaktan atıyorum. İzleyin istersen. İzleyin bunu. İzleyin bak. İzleyin. Bu golü izleyin. Ooo lan tuttu ya. Excel tuttu ya. Dalga geçtim şu an. Hiç olmadım. Niye dalga geçtim ki ben? Şöyle vurayım. Bu da gebersin. Tamam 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 tamam. Of öldüm ya. Oyun şu an bitebilirdi. Benim mallığıma bitmedi. Artistlik yapacağım diye.
Lan niye artistlik yapıyorum? Bitirelim şu oyunu.
Tam F kızma ya. Yani işte ben gaza geldim. Ne yapayım? Şöyle koyayım. Oo, tam öldürüyorum ya şu iki. Yüz oyuncu olmuşuz. Zaferimizi aldık. iki yüz puandayız. üç oyunda almamız lazım. Direktman girdim bakalım. Şu aşamalı kutu açalım aşamana gelecek. Bakın of full duvarlar harita geldi. Bakın sonra Dynamite alıyorum. Harika ya. Var ya. Excelsi iyi ki üç farklı klasmanda karakter dokuz seviye yaptık. Çünkü bakın her türlü haritaya karşı karakterimiz oldu ya. İyi ki böyle yaptık. Şu an çok mutluyum tercihlerimizden. Çünkü bu haritaya mesela şu an bu falan maxlasak hiç olmazdı yani. En iyisi böyle oldu. Bence de bence de. Bizim maxlamanın en iyisi. Değil mi ya? Çok doğru diyorsun.
Şöyle hop geberdi mi karşıda Dynamike bakayım. Bu gebersin. Of bu da gebermedi. Yani sen geber Dynamike Reis. Geberdin mi? Hadi öl artık ya. Bak bana kalsın ya. Benim
Kilimi çaldılar.
Oha oyun bitti lan bu ne? Direkt aldık puanlarımızı, harika. Tekrar giriyorum. Ay soygun geldi. Evet mesela şu an burada Jesse iyi olabilir işte. Savaniya'da Colt da iyi yani. Dynamike da iyi. Ama ben tam Dynamike alıyorum ya. Sen takımımızdaki birisi önerdi. Onu da kırmayalım. Karşıya Leon, Piper ve Edgar geldi. Üçü de çok iyi lan. İşimiz bitti. Yok yok bitmedi ya, tam sıkma Dynamike savaşacağız. Dur. Şöyle vurayım bakayım. Of çok iyi geberttik lan. Sen bir geber bakayım Leon Reis. Sen geberir misin? Buradan geber, buradan geber. Of, vurdum vurdum. Burada burada saklanamaz o, şurada. Bum. Neyse ya ben gidiyorum kasaya. Attım bombayı. Bum. Oh geberdin mi? Piper Reis geberdin. Edgar Reis sen de geber. Gebersin artık ya. Of. Bum. Tamam şu Edgar'ı öldürelim. Öldürdük süper. Dynamike falan almadı aslında buraya şu an. Ölmem lan tabii. Kürsülü oğlum ben. Attım Piper'a bombayı. Boom. Of çok iyi. Şu an direkt karşıdaki kasaya gidiyorum. Böyle vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum. Bum, bum. Of çok iyi. Lan bu kasa gidiyor. Kasa gidiyor, kasa gidiyor. Oo, lan az daha yeniliyorduk. Çabuk çabuk bitirmemiz lazım. Vurun lan. Express galiba kaybettik ya. Şu an bir tane vursana kaybedeceğiz. Bomba. Şu an kendime vurduruyorum ki. Şöyle şuraya vurayım. Şurada mı? Burada, burada, burada. Lan nerede bu? Oo, Express ölmüyoruz lan. Oo, bakın hala ölmedik. Canımız yüzde bir. Hadi Frank Reis bitir şu oyunu artık. Hadi lan. Express şu an şu oyunu yenersek var ya bak delireceğim ha. Vallahi delireceğim. Ben direkt kasaya vuruyorum. Hadi. Hadi bitsin artık şu oyun. Express vuruyorum. Lan nasıl yenildik? Oha. Yenilmemize rağmen dört puan geldi. Nasıl yeniliriz lan? Gelir lan kışkırtmaktan. Kalkın alana kadar. O komik eşlerle sıcak. Yenince puan geldi lan oha. Ama gördüğünüz aşırı yakındı yani. Resmen kazanıyorduk. Bayağı taşıdık oyunu ama işte olmayınca da olmuyor. Ucunda kaldı. Hadi bakalım ne gelecek? Ve knockout geldi seri ateş. Keşke şu an Piper'ımız olsa ama işte burada Express mecburen koltuk reisi alıyorum bakalım. Koltuk reisi yok edeceğiz. Uy, karşıya Spike'lar, Fang'ler.
Sıkıntı yok. Hepsini mermi manyağı yapacağım.
Tamam o zaman şöyle bakayım vuruyorum. Burada bir şey var mı? Yok. Tamam. Hadi lan bunlar. Oo, direkt Fengir reisi yok ettim.
Pencere kendi çevirdik ha.
Gerçekten yok oldu. Şöyle direkt duvarları dele dele vuruyorum bakayım. O geber artık lan. Üç kişi kıstırdık ha.
Bitti bu oyun, bitti.
Burada mı? Oy, burada direkt mükemmel vurdum. Mükemmel vurduk. Öldü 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 bu öldü.
Oo, tamam çok iyi. Son saniye yendik. Zaferimizi aldık. dört yüz beş puandayız. Şu an bu oyun yendik. Mesela kutu geliyor.
Çok heyecanlıyım lan, çok heyecanlıyım. Sonunda bu fakirliğe bir son vereceğiz.
Hadi bakalım ya Colt Reis. Ben de bayağı umutluyum şu an. Eğer o aşamalı kutudan şöyle güzel bir şey gelirse harika olacak. Ne gelecek bakalım? Oy, savaş topu geldi. Hadi bakayım. Direkt Frank Reis'i alıyoruz. O kadar o zaman sonrası. Başka çaremiz yok bu arada. Bizim takım da güzel oldu ha.
Çünkü ben olduğum için.
Doğru, o da var. Tamam tamam şu an topu aldık. Topu aldık. Hiç sıkıntı yok. Ekstra izleyin şimdi izleyin. Çaktım buradan. Uy, direkt gol. Fakir hesap golü çaktı be.
İşte bu.
Direkt buradan gidiyorum. Bakın izleyin. Buf, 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 of, of, Frank Show.
Frank Show diyebilir miyiz?
Vallahi diyebilirsin. Bakın, bakın, bakın attım. Buradan uy, sektirmeyi gördünüz mü? Böyle bak zık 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 yaptık. Böyle tek de attık.
İşte bu.
Ve aha da bronz iki olduk be. Aşama ödülümüzü alıyoruz bakalım. Umarım fakir hesaba çok güzel bir ödül verir. Çünkü bayağı güç puan harcadık. Çerçevemiz de geldi. E, bronz savaş kartımız bizim için çok değerli bu bile. beş yüz dokuz puandayız. Ve şimdi gelsin bakalım aşama ödülümüz. Oy.
Hazır mısın?
Ne?
Karakter çapı.
Ne karakter mi verecek?
Hayır lan, çapa vereceğim.
Ne çapası ya? Sen beni bahçede gördün, bahçeden mi sandın?
Hayır lan, bahçe çapası al bak.
Oha, gerçekten çapa veriyor. Oo, mükemmel. Teşekkür ederim. Başka ödül var mı?
Aç vereceğim.
O zaman açıyorum bakalım ne veriyorsun fakir hesabı? Yeni oyuncu simgesi mi? Bir saniye ama aslında iyi. Çünkü geçen fakir hesapta hiç oyun simgemiz yoktu ve artık var. Tıklıyorum bakın fakir hesabı böyle burada. En aşağı iniyorum bakın hiçbir şey yok, görüyor musun? Bir tek burada bu var artık. Onu seçiyorum bakalım. Fakir hesabı artık daha güzel duruyor ve bu oyun simgesiyle. Bence değdi ya.
Bence de.
Aşamalı ilk defa girdik fakir hesapla ve gördüğünüz gibi aşamalı kutumuzu açtık. Alabildiğiniz bir sürü ödül var aşamalıda. Destansı kutular, gizemli kutular, efsanevi kutular. Bunlar bu hesap için bayağı önemli. Eğer alırsak fakir hesap çok hızlı gelişir. Sizce hesap bu şekilde fakir hesabı yakalar mıyız? Yorum yazın bakalım. Bence yakalayabiliriz.
Bence de.
Ben çok fazla eğlendim. Burası kanalı izlemişsiniz. Mesela TikTok'a girip XO Alperen'i takip edersiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, duydunuz. Yani işte güzel bir videoydu. Yani arkadaşlar bu arada söylediğim gibi yakında Brawl Stars videolarına geri döneceğim. Ve bu arada XO Alperen'in söylediği gibi abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Abone olun.